Merhabalar, ben Faruk Altun. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. üç dokuz Kasım arası organ bağışı, organ nakli haftasıdır. Türkiye'de otuz bine yakın organ nakli bekleyen kişiler var. Bugün de bizlere destek verirseniz, bizlerin sesine ses olursanız çok seviniriz. Organlarımızı bağışlayarak bizler bu dünyadan gittikten sonra geride bir iz bırakmak için, sekiz kişiye umut olmak için lütfen gelin bu organ bağışı haftasında organlarımızı bağışlayalım. Allah sizlere hayırlı uzun öm- ömürler versin, sağlıklı. Fakat hak vaki olduktan sonra geride kalanlara, geride organ nakli bekleyenlere umut olmak için lütfen organ bağışına desteklerinizi esirgemeyin. Bizlerin sesine ses olmak için lütfen bu tür paylaşımları beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. İnsanları bilinçlendirerek de destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah'ım sizlere sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Esenlikle kalın. Sağlıcakla kalın.